Herkese selam sevgili dostlarım. Stuttgart sabahından sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Benim bu saatte burada ne işim var Stuttgart'ta? Ben izinliyim biliyorsunuz. 2 hafta izin almıştım. Pazar gününe kadar izinliyim. Pazartesi günü işbaşı yapacağım. Ama bu Stuttgart'a gelmemin sebebi arkadaşlar, ben yardımlaşmayı çok seviyorum. Birisine yardım etmeyi çok seviyorum. Ve bunu yaparken de hiçbir karşılık beklemiyorum. Hiçbir karşılık beklemeden karşılıksız yardım etmek istiyorum. Şöyle ki ben burada bir kliniğe, hastaneye geldim. Benim karşımdaki komşum, çok sevdiğim bir komşum. Ben hiçbir zaman din, dil, ırk ayrımı yapmam. İnsan insandır benim için. Arkadaşım bacağından küçük bir operasyon geçirecek. Biz dün onunla konuşurken mevzu geçti. Dedim ben götürürüm seni dedi. Zahmet olacak. Ne demek dedim. Hem götürürüm hem alırım dedim. Kendisi bir ameliyata yatacak. Fakat bu tabii ameliyat kısa bir saat bir buçuk saat sürse de bu ameliyatın sonunda işte bir uyanma süresi var. Ne bileyim onların yaptıkları bir şeyler, işlemler var. 7-8 saat sürecek. Ben 7-8 saat burada beklemeyeceğim. Ben tekrar Esslingen'e döneceğim. O bana yarım saat evvel telefon edecek. Ben kendisini tekrar gelip alacağım sevgili dostlarım. Biz bulunduğumuz çevrede sevgili dostlar eski Türkiye'de olan eski adetleri yaşatmaya, komşuluk ilişkilerini yaşatmaya çalışıyoruz. Ben de çok sakat bir yerde durdum. Yol daraldı. Başka bir yer yok ama birazdan hareket edeceğim. Beraber gideriz zaten. Bir Stuttgart'ın içini görürüz. Eski adetleri, ananeleri yaşatmak istiyoruz ve yaşatıyoruz da. Toplanıyoruz, ne bileyim yemek yapıyoruz, birbirimize gönderiyoruz. Onlar bize gönderiyor. Hafta sonları parti yapıyoruz. Oturuyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz, müzik yapıyoruz. Eski Türkiye'nin geleneklerini, eski adetlerini yaşatmak istiyoruz ve yaşatıyoruz da. Eskisi gibi olmasa bile yaşatıyoruz. Çünkü bu günümüzün teknoloji gününde Türkiye'de de biliyorsunuz ben Bostancı'da oturuyorum. Benim oturduğum apartman 13 katlı apartman. Ben üst katındaki, alt katındakini tanımıyorum ama benim çocukluğumun İstanbul'u 7 mahalle aşağıdaki insanı biz tanıyorduk. Top oynuyorduk, konuşuyorduk, denize giriyorduk, sahil yoluna iniyorduk. Yani öyle bir ilişki vardı. Şimdi teknoloji ilerledikçe bu tip ilişkiler kaybolmaya yüz tuttu ve kayboluyor. En azından gördüğünüz bayramlarda bile bir bayram oluyor. İnsanlar eskiden birbirlerine gidiyorlardı, hediyeler veriyorlardı, ziyaret ediyorlardı. Benim çocukluğumda kapı kapı dolaşıp mendil alıyorduk, para veriyorlardı, şeker veriyorlardı. Şimdi ne oluyor? Bodrum'a 45 bin tane araç giriyor bayram nedeniyle. İnsanlar bayram olduğu zaman artık eski adetleri unutup kendilerini İstanbul dışına atmaya başladılar.
Sevgili dostlar. O yüzden inşallah yani bir kabir, mezar ziyaretlerini bile esirgeyenler var. Ben biliyorum, gitmeyenler var. Ama tabii bu doğru bir şey değil. İnşallah herkes tekrar yeniden bir geçmişini hatırlar ve kendi geleceğini hatırlayarak bu tip şeyleri, bu tip adetleri yaşatmaya devam eder. Kendi çaplarında, kendi durumlarına göre. Evet sevgili dostlar, klinik burada bu tarafta, ben gösteremiyorum, biraz ters kaldı. Özel bir klinik. Dediğim gibi kardeşim ayağından bir operasyon geçirecek. Çok da sevdiğim bir kardeşim. Biliyorsunuz ben yani yardımı seven bir insanım. Yorumlarda da yazıyorsunuz. Yardım etmek benim genlerimde var. Birisine yardım ettiğim zaman ben mutlu oluyorum sevgili dostlarım. O yüzden bu tip şeylere ben çok önem veririm. Bugün bana, bugün ona, yarın bana olabilir. Ama ben dediğim gibi kimseden bir karşılık bir şey beklemiyorum. Evet, ben şimdi kamerayı öne alayım. Bir sabah Stuttgart'ın bir sabah trafiğinde beraber sizle beraber yürüyelim, gösterelim. Bakalım Stuttgart'ın sabah trafiği nasıldı? Gelirken bayağı kalabalıktı. Çünkü herkes işe gidiyor. Buradan giderken bakalım nasıl olacak yol, hep beraber görelim. Şöyle kısa bir video yapalım. Sizle beraber sohbet edelim sevgili dostlar. Hadi bakalım yola koyulalım. Hazırda yeşili yakalamışken geçelim sevgili dostlar. Yanlışlık olmasın. Arkadaşlar bu yoldan sağa dön, direkt düz gitseydim Türk konsolosluğuna gidiyordu. Oraya çıkıyordu. Bilenler bilir, Stuttgart çevresinde yaşayanlar veya Baden-Württemberg'de yaşayanlar Türk konsolosluğuna geliyorlar pasaport işlemlerini uzatmak için. Burası Stuttgart'ın merkezi sevgili dostlarım. Sabah trafiği de bayağı var. Dediğim gibi arkadaşım işte dedi ki 1'e 2'ye kadar sürebilir dedi. Hüseyin sen beklemene gerek yok dedi. Tabii 1'e 2'ye kadar burada beklenmez. Ben de Esslingen'e gideyim. Orada bir iki tane ufak işim var. Onları halledeyim. Erken saatte bir park yeri bulayım. Onları halledeyim. Ondan sonra eve giderim. Evden sonra da beni arar herhalde. Bir yarım saat evvel ara dedim. Ben gelir seni alırım dedim. Zahmet olacak, ne demek dedim. Zahmet olmaz. Gelip kendisini alacağım. Çünkü ameliyattan sonra daha da zorlaşacak yürümesi. Ayağı açısından. Onun için onu almam gerekiyor.
Evet arkadaşlar, 2 hafta iznim benim. Biliyorsunuz yani ben bu izni evdeki inşaat için aldım. Renovieren için aldım ama olmadı. Ustaları hepsini bir araya getiremedik. Getirdik de bir tanesi dedi ki abi ben dedi öbür tarafta işim bitmedi, kusura bakma ama söz dedi. Eylül ayının ortasında dedi senin inşaatını yapacağım dedi. Biz de fayansları almıştık, gitmiştik. Fakat dün incelerken bir şey dikkatimi çekti kağıdı. Bu profiller, şineler biliyorsunuz bu banyo için. Onları unutmuşuz, almamışız. Dalgınımıza gelmiş. Dün gittim ekstra telefon ettim. Onları aldık. Buradan sağa geçiş var mı? Yok herhalde. Varsa geçeceğim. Yoksa var. Var, var, var. Buradan sağa geçiş var. Ben yolumu biraz kısaltacağım. Evet, buradan sağa geçiş var. Fazla trafiğe takılmamak için buradan gideceğim sevgili dostlar. Evet, trafik sabah ve akşam trafiği dünyanın her tarafında böyle sevgili dostlar. Büyük şehirlerde. Ben bundan yıllar evvel, çok yıllar evvel İstanbul'da saat Bostancı'da oturduğum için o zaman benim 190 dizel Mercedes bir arabam vardı. Arabayla gitmiştim Yunanistan'dan. O zaman Yunanistan otobanları falan yoktu. Saat 9'da Cerrahpaşa Hastanesi'ne randevu yaptım. Arkadaşlar saat 7'de evden çıktım. Boğaz Köprüsü'nü geçeceğim tabii. İnanır mısınız? Saat 10.30'da anca gittim. Bizim randevu falan kalmadı tabii. Hepsi allak bullak oldu. Yetişemedim randevuya. Sabah akşam trafiği büyük şehirlerde nedense hep böyle oluyor. Millet işe gidiyor. Fakat öğlen saatlerinde biz mesela 25 dakika falan sürdü. Yine iyi geldik. 16-17 kilometre bir yolda 25 dakika sürdü. Yine iyi geldik. Ama öğlen saatinde ben arkadaşımı almaya geldiğim zaman daha çabuk geleceğimi zannediyorum. Çünkü öğle trafiği sabah trafiği ve akşam trafiğine benzemiyor sevgili dostlar. Güneş de tam karşıdan geliyor. Gözümüzün içine. Cam da biraz pis arkadaşlar, kusura bakmayın. Geçen Villingen'e gittiğim için o yüzden camlar kirlendi. Camları temizlemeye fırsatım olmadı. Güneş de karşıdan gelince camların pisliği iyice meydana çıkıyor. Arabayı da bir yıkamam lazım.
Arabanın camlarını da bir temizlemem lazım. Siosil'le. Arkadaşlar, benim kanalımda Siosil videosu var. Uzun yola gidecekler. Sıla yoluna gidecekler. O Siosil'den temin ederlerse uzun yolda cam problemi, sinek problemi çekmezler. Durduğunuz bir yerde cam pislendiği zaman sıkıyorsunuz. 1-2 dakika beklediğiniz zaman gölgede sıkın. O zaten kendinden hepsini aşağı indiriyor. Silmenize bile gerek yok. Tabii kenarlar sileceklerin geçmediği yerler biraz lekeli kalıyor ama en azından sizin görüş açınız ön tarafı güzel görebiliyorsunuz. Çok etkili bir ilaç. Valla normal güne göre biraz daha bu lambalar tıkıyor. Trafik lambaları. Ondan sonra açık galiba. Arkadaşlar, Almanya'nın kuzeyinde okullar tatile girdi. Bizim de Stuttgart'ta ayın 25'inde mi 27'sinde böyle bir 2-3 hafta var tatile. Tatil olduğu zaman insanlar boşalıyor tabii. Tatil yerlerine gidiyorlar. Caddeler boşalıyor normal güne göre. Fakat caddeler boşalıyor, bu sefer inşaat başlıyor. Belediyelerde nasıl olsa insanlar yok, caddeler boş, inşaatı başlatalım diyorlar. O yüzden bir inşaat problemi oluyor. Yine tıkanıyor. Yine bir şeyler oluyor. Bir şekilde bir şeyler oluyor sevgili dostlar. Gölgeye geldiğim zaman ekran çok güzel ama güneşe geldiğim zaman ekran kötü. Çünkü camın pisliği geliyor. Benim araba Tiefgarage'a çıktığı için, bir de güneş arkamdan geldiği için ben o kadar kirli olduğunu fark etmedim. Şimdi güneşe karşı gidiyorum. O yüzden fark ettim. Evet sevgili dostlarım, görüntü zaten o kadar ahım şahım değil. Ben bu videoyu burada kapatayım. Sizlere kısa bir video yapmak istedim. Herkese selamlıyorum. Stuttgart'tan bana abone olmayı unutmayın. Like vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.